Ulan ne? Yaşı mı siz? Yaşı, kaldı oldu. Ya, Türkiye'ye gelin kaç Ben de ya, bir değil İşler ne bileyim, böyle yaptı? İşlerden ne buraya. Türkiye'ye kim akşı bugünle İşler yaşı, kurbağa şükür bana, köyler bakın tagini, kesin o işler yapsız? Ayakta bir işler oldu. Abi. Ya İstanbul, e, Türkiye'nin kaç şehri dedi turkiyada istanbul kartiraga ishlayapman yapani shubaga yainyaanbnasiga ishlayapman endi ko'pchilik savol beradida turkiyada oylik qanday deb oylikdan gapiring oylikdan oylik endi ishiga qarab qanchalar topyapsiz o'zingizni o'zingiznikini ayting oylik daromadingiz a da xudoga shukur yaxshi uch şey. ming olaman dollarda ayting odamlar tushunmaydi uch kunga Doları da eğitim adamlar tüm mü edilir İmhan? Haa, doları da mi eğitim? Töre yüz, beş yüz. Haa. yaklaşık da mesela on yüz, yetki yüzden böyle dövünüyor yani ya. İş vakti de eğitim, biz satışta yapsız, güle güle. Güle güle. Öğle böyle, bir şeyler olmaz. Topuz yıkanamaz, sakız geçip yıkanamaz. Bu diyor? Bu mahal, benim oğul işler mi var? Mahal nedir oğul? Üçüncü çıkarıyor bunları. Üçüncü açıklamasında belirleniyor. Bak. Bırak, ne adam Kedi mi? Ya, şaka zahmeti o ismi. Bu ne koliden bile bir sal, mesela, bir makine işle ne bileyim, otokan odam, böyleyse, hani işlerim var dersek de sefer alayım. Havalası gel, bu, Bırak, otur, bu, köy ne, böyle bir de, Bakar mısak, kemeri var, kemeri kaydı, o, o

qo'yib bular yopishtirib chiqaveradi bular bu katta usta iti ular bular nima qilyapti san qilotgan ishing sen kilayla kelasan o'zin kilayla kelganingdan keyin bular bu yoqga tayyorlaydi nastib bo'lsa kelaman deganlar kelsin ishlayman deganlar pulinglar bor deganlar keyin mana shundoq maa Ben de o evi geber geber aldım, ne Bu mı satıyor? Ulan bak. He? Bugün чисlenince, sana ne meydan, da kızı Eski malı mı atmış, yanında mı Bu. Bugün 18 2020 yılı 18. Mart. Ha. 2022 yılı 18. Mart. Bana oldu saat Bana var şu hafta. İşimiz yaşı, bu saat ha. Ne besen? Çık bana bu ayı alamana özmeyi. Ha ey, ha bile, Bana aşkış, güle yapı Bana yapma mı aşkış? Gülü, gülü, gülü. Hamla, hamla Tamam, tamam. Tamam, tamam. Tamam, tamam. Tamam, tamam. rahmet. ma'lumotlaringiz uchun rahmat iymani sog' bo'liyla salomat bo'liylir o'zbekistonliga hammaga <laughs> salom